Selamlar sevgili öğrenciler. Soner Hoca ben. Adım Adım Fen kanalına hoş geldiniz. Buyurun sorumuza bakalım. Su dolu bir kapta bulunan delikler tıkaçla kapatılmıştır. Tıkaçlar aynı anda açıldığında K deliğinden fışkıran su en hızlı, M deliğinden fışkıran su ise en yavaş şekilde fışkırmıştır diyor. Buna göre bu kap aşağıdakilerden hangisi olabilir? K deliğinden en hızlı fışkırması için K deliğinin basıncının en fazla olması gerekir. Yani derinliğinin ya da yüksekliğinin en fazla olması gerekir. A şıkkında en fazla değil. B şıkkında da en fazla değil. C şıkkında bakıyoruz en fazla değil. D şıkkında ise en fazla sevgili gençler. Görüyorsunuz yükseklik ya da derinlik dediğimiz şey en fazla ve basınç en fazla olduğu için K deliğinden fışkıran su en hızlı fışkırır. M deliğinden ise en yavaş fışkırdığına göre M deliğinin derinliği ise yüksekliği en az olmalı. Görüldüğü gibi en az. L de ortada olacak. Cevabımız D şıkkı olur. Güzel bir soru, basit bir soru ama L G S'de çıkma ihtimali olan bir soru. Bu tarz sorular gelebilir. Çok zor sorular gelecek diye düşünmeyin gençler. yirmi sorudan iki üç tanesi zor olacaksa da geri kalan on yedi, on altı, on beş tanesi çok basit sorular olacak ve siz de sınavda rahatlıkla yapacaksınız. Hepinize başarılar diliyorum sevgili gençler.